Zafer Partisi olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci turda destekleme kararı verdik.
Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Millet İttifakı'nın adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek. T İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilen Sinan Oğan, ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıkladı. Bu kez gözler Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ çevrildi. Sinan Oğan'ın açıklamasının ardından, "Benim kararımı bekleyin" duyurusunda bulunan Özdağ, Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Kulislerde Ümit Özdağ'ın altılı masanın diğer üyeleri tarafından pek de hoş karşılanmadığı konuşulurken, Özdağ İçişleri Bakanlığı'na soyundu. Son attığı tweetinde kendisine İçişleri Bakanı unvanını veren Özdağ'ın, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bu yönde bir talepte bulunduğu biliniyor. Öte yandan Ümit Özdağ'dan beklenen açıklama an itibarıyla geldi. Görüşmeler sonrasında kamera karşısına geçen Ümit Özdağ, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini açıkladı.